Herkese merhaba. Bugün 17 Ağustos Salı günü sizlerle birlikte kripto para piyasasını değerlendirmeye devam ediyoruz. Haftalık getirilerin gayet pozitif devam ettiği, günlük getirilerde ise ufak tefek geri çekilmelerin olduğu bir salı gününde sizlerle birlikteyiz. Özellikle 9. ve 10. sırada olan Solana'nın çok yakın bir sürede 17. sıralara kadar gerilediğini gözlemlemiştik. 18. sıralara kadar. Ancak şu an 10. sırada kendine yer bulmuş durumda market cap açısından. Günlük getirilerde de hem Polkadot hem Solana pozitif durumda. Haftalık getirilerde ise Solana'nın %67'ye yakın bir getirisi olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak kripto para piyasasına baktığımız zaman 2 trilyon doların üzerine çıktığımızı söyleyebiliriz. Tekrar gözlemlemiştik ve bu süreç devam ediyor. Dominans tarafına bakarsak eğer Bitcoin dominansı %43,6, Ethereum dominansı %18,9 seviyesinde. Özellikle Londra Hard Fork'undan sonra Ethereum tarafındaki para akışı biraz diğer kripto, diğer akıllı kontrat ve blok zincir platformları arasına kaymaya başladı. Bundan faydalanan projeler arasında özellikle Cardano, diğer tarafta Solana, Polkadot ve Avalanche biraz daha öne çıkmış durumda. Bu projeler arasında ise şu an en diğerlerini yakalaması beklenen proje Polkadot. Çünkü diğerlerine nazaran biraz daha düşük getiri sağladı. Haftalık getiriye baktığımız zaman Cardano tarafında %31, Solana tarafında %65, Polkadot tarafında ise %22'lik bir getiri söz konusu. Özellikle Solana tarafında ATH gerçekleşmesi, yani Nisan ve Mayıs aylarındaki o büyük yükseliş dalgasındaki ATH seviyesini Ağustos ayında tekrar kırması çok çok büyük bir olay oldu Solana tarafında. Polkadot tarafında tabii ki bu denli bir yükseliş beklemek çok da akıl kârı olmayacaktır. Ancak diğer akıllı kontrat projeleri gibi bir nebze yükseliş beklemek akıllı kontrat projeleri arasında oldukça doğal karşılanacaktır Polkadot tarafında. Polkadot'u da tekrar detaylı şekilde teknik olarak inceleyeceğiz. Bunun dışında Cardano tarafından bahsedeceğiz. Diğer kripto paraları da inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen teknik incelememize geçelim. Bitcoin tarafıyla başlarsak eğer Bitcoin'de aşağıda belirlediğimiz 45.554 seviyesi önemli bir yatay destek bölgesiydi. Bu bölgeden tekrar güç aldı ve yukarı doğru 47.000 seviyesine bir deneme gerçekleştirdi. 47.000 seviyesinde bir direnç noktası bulunuyor. Bu direnç noktasında yatırımcılar satış bölgesi olarak değerlendirdi ve aşağı doğru fiyat tekrar hareket etti. Bu bölgede 46.134 bölgesinde Bitcoin tarafında artık senaryolar nasıl gerçekleşebilir? Bunları değerlendirelim. Eğer fiyat bu seviyenin 45.554 seviyenin üzerinde kapatırsa 47.000 hareketi tekrar gerçekleşecektir Bitcoin tarafında. Özellikle günlükte bakarsak eğer Bir de hareketli ortalama atarsak eğer, özellikle 200 günlük hareketli ortalamanın oldukça önemli olduğunu söylemiştik. Şu anda Bitcoin tarafında 200 günlük hareketli ortalamanın tam üzerinde seyrediyoruz. Gördüğünüz gibi 200 günlük hareketli ortalamanın oldukça çevresinde hareket ediyor. Bu aslında Bitcoin tarafında bir yön tayin etme diyebiliriz. 200 günlük hareketli ortalama trend başlangıcı, trend sonu, hatta trend değişimi olarak nitelendirilebilir. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece Bitcoin'de pozitif havanın devam ettiğini, pozitif havanın hakim olduğunu ve bir boğa piyasasından söz edebileceğimizi söyleyebiliriz. 200 günlük hareketli ortalamanın önemi oldukça fazla bu konuda. Tekrar 4 saatliğe dönecek olursak eğer, aşağıda bu bölge Bitcoin tarafında 44.958 yani 45.000 bölgesi önemli bir yatay destek bölgesi. Yatırımcılar bu bölgede alım yapmayı tercih ediyorlar. Genelde yukarıda ise aşamada bir 48.000 dolar bölgesi var. İki kere denedi Bitcoin tarafı burayı ancak bir türlü aşamadı. Üçüncü denemesinde yüksek hacimli ve pozitif bir havayla birlikte aşması bekleniyor. Tabii burada aşması halinde gidebileceği ilk yer neresi olabilir onu da değerlendirmek gerekiyor. Burada da karşımıza 50.300 seviyesi çıkıyor. 50.300 seviyesine kadar bir fiyat hareketi Bitcoin tarafında oldukça doğal karşılanabilir. Çünkü Bitcoin tarafında negatif hiçbir gelişme şu an için karşımıza çıkmıyor. Zincir verileri oldukça iyi. Network kullanımı, ağ kullanımı oldukça iyi. Temel olarak ve makroekonomik olarak baktığımız zaman Nasdaq'ta listeli şirketler Bitcoin yatırımı yapıyor. Büyük şirketler Bitcoin almak istiyor. Bitcoin ETF'leri, vadeli işlemleri, Bitcoin yatırım fonu gibi birçok yeni projeler ve yeni kurumlar dahil oluyor işin içerisine. Bunların dışında korkulacak nedenlerden birkaçından bahsedecek olursak Çin çok fazla olumsuz haber pompaladı ve bu olumsuz haberler Bitcoin'i aslında 29.000 seviyesine kadar geri çekti. Şu tarihlerde 19 Temmuz, 20 Temmuz tarihine kadar geri çekilme gerçekleşti Bitcoin tarafında. Artık olumsuz haberleri de kalmadı aslında. Uzak Doğu tarafından gelecek olumsuz haber pek gözükmüyor. Burada ne gelebilir? Çok olumsuz bir haber dışında belki Tesla Bitcoin satışı gerçekleştirebilir. İşte diğer bazı önemli şirketler gerçekleştirebilir. Ancak bunun dışında pozitif tarafın çok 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 daha muhtemel olduğunu söylemek gerekiyor Bitcoin tarafında. Ethereum tarafına bakacak olursak eğer hemen Ethereum'da 4 saatlikte takip ettiğimiz bir kanal mevcuttu. Bu kanalın içerisinde hareketine devam ediyordu. Özellikle bu bölgede EIP 1559 yani Londra Hard Fork'un gerçekleşmesiyle birlikte Ethereum 3200 dolarlara kadar yükselmişti. Tekrar kanalın içerisinde hareket etti. Şu kanalı kaldırırsak eğer burada bir yatay harekete bağlamış durumda. Yukarıda 3333 seviyesini yaklaşık 2 kere burada, 2 kere de burada, 4 kere, toplam 6 kere denemiş gözüküyor ve bir türlü kıramadı. Ancak bir sonraki denemesinde bu bölgeyi kırması ve retest yapması halinde hedefinin 3700 seviyelerine kadar çıkması, 3600 seviyelerine kadar çıkması doğal olacaktır. Ethereum tarafında aşağıda destek bölgelerimiz ise yatayda 3113 bölgesi. Yani bu bölgede yatırımcılar yatırım yapmayı, satın almayı tercih ediyorlar Ethereum. Geçmişe baktığımız zaman yatayda destek bölgesi kanal oldukça iyi çalışmış gözüküyor. Bu sebeple bu bölgelerin yatırımcıların alım yapmayı tercih ettiği ısı haritalarının yoğun alım emirlerinin bulunduğu bölgeler olduğunu söylemek doğal olacaktır. Yine aynı şekilde burada bir kanal, şu bölgeden bir kanal çizecek olursak yatayda da aynı zamanda yukarı doğru yükselen başka bir kanal oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu kanalın da tepe noktası özellikle 3400 dolar civarı. Aşağısı ise eğer şu seviyelerde gelirse 3156, 3200 seviyeleri olduğunu söyleyebiliriz Ethereum tarafında. Ethereum yakımına bakacak olursak eğer hemen bildiğiniz gibi EIP 1559 ile birlikte Ethereum yakılmaya başlandı. Her blokta belli miktarda Ethereum yakımı gerçekleşiyor ve yakılan Ethereum'lar arzdan azalıyor. Şu ana kadar 56.252 bu kümülatif yakım, yani toplam şu ana kadar yakılan miktar 56.252 Ethereum yakılmış durumda. Bu da yaklaşık 180 milyon dolar civarına denk geliyor. Ethereum tarafında çok çok büyük bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Cardano tarafına geçelim hemen. Cardano'da Alonzo Hard Fork'u öncesi önemli bir fiyatlama gerçekleşti. Alonzo Hard Fork'un da önümüzdeki ay gerçekleşmesi bekleniyor. Ekip açıklamıştı. Burada tabi Alonzo Hard Fork'u Cardano için Cardano'nun oluşturulma amacı olan akıllı kontratların projeye implement edilmesiyle birlikte gerçekleşecek. Bu da Cardano'nun aslında oluşturulma amacını yavaş yavaş gerçekleştirmesi anlamına geliyor. Bu sebeple Cardano için çok önemli bir adım, çok önemli bir aşama. Burada 2.03 üzerinde kaldığı her an Cardano için pozitif bir görüntünün hakim olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bu seviyenin üzerinde kalırsa hedefi 2.21 seviyelerine kadar gitmek olabilir. Aşağıda bu kapanışlarda gerçekleşirse tekrar 1.96 ve 1.86 seviyelerinin yatırımcıların talep noktaları olabileceğini söyleyebiliriz. Hemen Ripple'a geçelim. Ripple bu hafta içerisinde Önemli bir savunma daha gerçekleştirecek SEC tarafından. Savunması ve davanın gidişatı oldukça önemli Ripple tarafından. Ripple'ın tabi davası olduğu için Ripple'ı teknik ve temel olarak değerlendirmek sadece yeterli olmuyor. Davasını da takip etmek gerekiyor. Ripple'a güvenen, Ripple yatırımı yapan birçok kişi de Ripple'ın geleceğinin sadece projeyle ilgili değil, bu davanın sonucuyla ilgili olacağını da bilmesi gerekiyor. Yani burada bir risk var aslında Ripple'ın davası ile ilgili olumlu ya da olumsuz sonuçta fiyatlamalar iki ucu da çok hızlı ve seri şekilde olacaktır muhtemelen. Eğer olumlu bir sonuç olursa çok çok hızlı bir fiyatlama, olumsuz bir sonuç olursa da çok çok hızlı negatif fiyatlama olacağını söylemek söz konusu. Ancak bu davanın kısa sürede bitmeyeceğini de sizlere tekrar hatırlatalım. Uzun bir dava süreci olacak Ripple tarafında. Ripple'da şu an için aşağıda 1.07 seviyesi, özellikle bu aralık. Yukarıda ise aşılmayan bir 1.31 seviyesi var. Bu iki kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Yataya sarmış durumda. Eğer bu seviyenin üzerine kalırsa tekrar tepeyi 1.30 seviyesini denemesi oldukça doğal olacaktır. Eğer 4 saatlikte bir kapanış aşağıda gerçekleşirse 1.07 seviyesinin önemli bir talep noktası olduğunu söyleyebiliriz. Polkadot tarafına bakacak olursak Polkadot'u önemli rakiplerinden biri olan Solana ile karşılaştırırsak eğer, Solana'nın yaptığı hareketten yola çıkarak Solana'nın hareketine oldukça benzer hareketler gerçekleştirdiğini gözlemleyebiliyoruz. Solana tabi 40 dolar seviyelerinden bir anda 70 dolar seviyelerine kadar yükseldi. İnanılmaz bir yükseliş gösterdi. Polkadot tarafında bu denli bir yükselişin olması çok mümkün mü? Tabii ki bu kadar büyük bir yükselişin olması çok muhtemel değil Polkadot tarafında. Ancak diğer fiyatlayan önemli blok zincir ve akıllı kontrat projelerine baktığımız zaman Avalanche bugün oldukça önemli bir fiyatlama gerçekleştirdi. Cardano yine hard fork öncesi oldukça önemli fiyatlıyor. 2 doların üzerinde fiyatlıyor. Diğer önemli projelerden Solana %70'e yakın haftalık getiri sağladı. Aslında Polkadot'un burada diğer projelere nazaran biraz daha fiyat olarak geride kaldığını söyleyebiliriz. Bu sebeple Polkadot'ta önemli bir fiyat hareketinin gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek. Bundan bahsedebiliriz DOT tarafından. Polkadot'ta oldukça önemli bir karar aşamasından geçiyor. Ağda bir oylama gerçekleşiyor. Nominatör ve validatör dediğimiz, yani validator ve nominator'lar aslında diğer bir ifadeyle. Validator'ları belirleyen nominator'lar 40 dot'la nominator olabiliyordu. Daha önce artık bu oylamayla birlikte 80'e çıkarılması bekleniyor. Büyük ihtimalle de oylama sonucu bu şekilde gerçekleşecek. Ağdaki önemli bir değişiklik diyebiliriz buna da. Tabii Polkadot tarafında da sağlam ve temeli güçlü bir proje olması açısından fiyatlama bekleniyor. Bunu da dile getirelim Polkadot tarafında. Polkadot'un dışında Kava'ya bakacak olursak hemen.
Kava'da da 8.17 seviyesi zaten Kava'nın gördüğü, bu sene içerisinde gördüğü en yüksek seviyeydi. Yatayda 6.70 seviyesi önemli bir direnç noktasıydı. Yatırımcılar bu noktayı aştıktan sonra ise bir retest gerçekleştirdi ve hala 6.70 seviyelerine kadar geri çekilme gerçekleşebilir. Bu seviyenin üzerine kalıcı olması halinde tekrar eski tepesini hedefleyebilecektir. Kava tarafı. Kava'yı neden almak istedim, bugün değerlendirmek istedim. Kava tarafında önemli bir haber mevcut. Ay sonunda mainnet gerçekleşecek. Ana ağ geçişi gerçekleşecek. Bu oldukça önemli Kava tarafında. Genelde böyle haberler, olumlu fiyatlar, bunu değerlendirmek isteyen yatırımcılarımız olabilir. Bu sebeple Kava tarafında da önemli bir haber mevcut. Bunu da dile getirelim istedim. 6.76 gelecek 4 saatlik kapanışlarda bunlarda dikkat etmek gerekiyor. 6.21 seviyesine kadar bir geri çekilme gerçekleşebilir. Bu bölgede yatırımcıların daha çok talep bölgesi olarak değerlendirdikleri bölge olduğunu söyleyebiliriz Kava tarafında da. Bugünlük Kava, Polkadot, Ripple, Cardano, Ethereum ve Bitcoin tarafını inceledik. Sizler de incelememizi istediğiniz kripto para varsa YouTube yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizlere her türlü iletişim kanalından ulaşabilirsiniz. Research.bitexen.com'dan her türlü haber akışını, makaleyi ve analizi izleyebilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere.